Abi dediğim gibi difüz ışık, yani ne kadar ışık difüz olursa, ne kadar fazla katmandan geçerse güneş ışığı o kadar yumuşuyor. Gölgeler o kadar azalıyor. Dolayısıyla yani e, nasıl diyeyim sana, yumuşak ışıkta keskin olmayınca gölgeler. Nasıl ya o film o, o anladın mı sen, o film hissiyatını veriyor yani.
<laughs> Evet evet, zaten o yüzden sana aradım diyorum ama ne zaman kapalı olsa tam film çekmedik ama bence.
Abi işte aynı fikirdeyim ben de yani. Oğlum öyle çıkılır mı ama ya?
Dur abi sakin.
Ya ne demek sakin oğlum, sakinim zaten ya. İnsanlar araba kullanmayı bilmiyorlar, salak salak hareketler yapıyorlar oğlum bak trafikteki insanların yüzde ellisinden fazlasının ölmesi lazım abi.
Tamam mı abi, sakinledin mi?
Abi sakinim ben ama zaten ya.
İyi hadi çıkalım artık o zaman yola. Abi her arabaya bindiğimizde aynı şey. Ne güzel binecektik Marmara'ya gidecektik. kırk beş dakikaya oradaydık. Arabada araba diye tutturdun. Gideceğiz orada. Yer de bulamayacağım. Bir de benim başıma öyle etini öyle yiyeceksin. Yarım saat olacak. Vallahi inerim ben arabadan. Giderim abi bizimkilere. Sen dolan dur anasını satayım. on iki on ikiye kadar bir yer bulursun bulmazsın. Gir bir ara sokağa. Artık tekerini mi çalarlar? Kolunu bacağını kesip dilendirirler mi? Ondan sonrası sana...